Gaziantep'te motosikletli vatandaşlar, İsrail'in Gazze'ye saldırılarını protesto için "Gazze için Özgürlüğe Sürüyoruz" temalı konvoy düzenledi. Gaziantep Kudüs Platformu ve Gaziantep Gönüllü Kuruluşlar Platformu öncülüğünde bir araya gelen vatandaşlar, İsrail'in aylardır Filistinlilere uyguladığı zulmü protesto etti. on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda bir araya gelen motosiklet sürücüleri meydanda akşam namazını cemaatle kıldı. Kur'an-ı Kerim'in okunduğu ve duaların edildiği programda katılımcılar, "Kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika, Hamas'a selam, direnişe devam ve Nehirden denize özgür Filistin" sloganları atarak tekbir getirdi. İsrail'in Gazze başta olmak üzere Filistin'in diğer kentlerine düzenlediği saldırılarda çok sayıda Filistinlinin şehit edilmesine tepki gösteren vatandaşlar, "Kudüs bizimdir, bizim kalacak" şeklinde İsrail aleyhine slogan atıp sık sık tekbir getirdi. Meydanda toplanan çok sayıda gönüllü motosiklet grubu ve motosiklet sürücülerine Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu ve siyasi partilerin temsilcileri de destek verdi. Gaziantep Kudüs Platformu ve Gaziantep Gönüllü Kuruluşlar Platformu adına basın açıklamasını okuyan Ubeydullah Kılıç, sekiz ayı aşkın bir süredir Gazze'de soykırımda bulunan Siyonist İsrail rejiminin Gazze'nin tamamında uyguladığı soykırım caniliğini, refaha sığınmış bir milyonun üzerinde çadırlarda tıkış tıkış yaşayan insanların üzerine attıkları bombalarla çadırları yakarak yüzlerce Filistinli çocuk ve kadının yanarak şehit olmalarıyla sonuçlanan katliamlara imza atarak devam etmektedir. İyice zıvanadan çıkan Siyonistler, insanlıktan uzak bir halde terör saldırılarını sürdürürken son günlerde Lübnan'a saldırı hazırlığı yapmaktadır. Dünyayı üçüncü Dünya Savaşı'nın eşiğine getiren bu Siyonist örgüt mutlak suretle durdurulmalıdır. Uluslararası Adalet Divanı'nın saldırıları durdurma kararı aldığı Gazze'de hiç ara vermeksizin yerinden edilen Filistinlilerin üzerine bomba yağdıran bu Siyonist çetenin anlayacağı tek dilin güç olduğu da net bir şekilde bir kez daha ortaya çıkmıştır. Gazze'de tarihin en acımasız soykırımlarından birini gerçekleştiren Siyonistlere karşı artık söz bitmiştir. İsrail rejiminin zalimliğini, caniliğini ve katilliğini konuşmak artık beyhudedir. Bundan sonra yapılması gereken tek bir şey vardır ki o da Siyonistlere karşı fiilen harekete geçmektir. Sekiz ayı aşkın bir süredir Siyonistlere direnen Gazze halkının da Filistin direnişine destek olmak için meydanları dolduran vicdan sahiplerinin de tek isteği Siyonistlere karşı anladığı dilden yanıt verilmesidir dedi. Basın açıklamasının ardından Türk ve Filistin bayrakları sallayan motosikletli grup Filistin'e destek sloganları atarak şehir içinde tur attı. Konvoyun turu Millet Camii'nde son buldu.